Hepinize merhaba dostlar, benim Berrenur. Bugün sizlerle beraber Procreate anlatım videosu yapacağız. Çok uzatmadan videoya başlayalım. Öncelikle proje oluşturacağız. Tabi belli bir ölçekler var ama biz kostümümüze bir ölçek oluşturacağız ki daha fazla pikselimiz olsun. Unutmamanız gereken şey, ne kadar fazla pikseliniz varsa o kadar iyi görüntü kalitesi alırsınız. Yani aslında basit bir şey HD gibi. Evet, basit bir şekilde üstten geçeyim. Fırçalarımız, blend fırçalarımız, silgilerimiz, katmanlarımız ve evet boyalarımız. Hemen fırçalarla başlayalım. Procreate'in içinde bir sürü benzersiz fırça var ama isterseniz siz de beleş fırça indirebilirsiniz veya para da verebilirsiniz. Mesela şuna bakın, bir ağaç fırçası Instagram Reels'inizde kesinlikle düşmüştür. Onun dışında şu fırçanın güzelliğine bir bakar mısınız? Yani aşık oldum ve bir saat oynadım programı satın aldıktan sonra ve evet, Procreate paralı bir program, hem de biraz pahalı bir program. İsterseniz böyle su texture da var veya farklı bir şey yapmak isterseniz benzer şeyler de var. Sanırım birazcık kendimi kaybettim. Aynı zamanda eğer üşenirseniz fırçanın belli bir ölçeğini böyle sabitleyebiliyorsunuz ve dokunduğunuz zaman şıp diye o noktaya geliyor. Çoğu kişinin Procreate'i satın alma sebebi olan, eğer düzgün bir yuvarlak çizemiyorsanız sizin yerinize program bunu da yapıyor. Tek gereken şey yeteneksiz parmaklarınızla bir tane daire çizmeye çalışmak ve basılı tutmak. Üstelik program sadece bununla sınırlı bile değil. Yuvarlağın boyutunu ve şeklini de ayarlayabiliyorsunuz. Sadece bununla da sınırlı değil. Düz bir çizgiyi bile çizemiyorsunuz. Bu konuda da yardımcı olacaktır. Şuna bir bakın, hatta rotasyonunu bile seçebiliyorum. Kalanı birazcık fetiş olmaya başlamış ama neyse, bu da güzel bir özellik. Oh yo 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 yo, sanırım parabol fx eşittir x kare, hayır. Veya annenizi gururlandırmak için böyle bir yıldız da yapabilirsiniz. Şimdi de boyama işine geçelim. Bildiğiniz üzere Procreate'de basılı tutup götürme gibi çok eğlenceli bir işlem var ve çoğu insan ikinci sebep olarak Procreate'i bu yüzden satın alıyor. Ama eğlenceniz bittikten sonra bu iş çok da keyifli olmamaya başlıyor. Bunun için yukarıdaki boyamaya devam et tuşuna basarak şıp şıp boyayabilirsiniz. Ve voila! Üstelik basılı tutarak ne kadar etki etmesini de ayarlayabilirsiniz. Boyama demişken Procreate yine yeteneksizleri düşünmüş ve saf siyah veya saf beyaz alamıyorsanız renk çarkını iki çift tıkladığınız zaman en yakın rengi seçebiliyor. Ve en iyisi bununla da sınırlı değil. Renk teorisini öğrenmeye üşeniyor musunuz? Artık hiçbir önemi yok çünkü buradan renk teorisini sizin için gösteriyor. İnsanların korka korka bitiremediği şu işi çözmelerine çok sevindim. Mesela şimdi analog renkleri kullanarak bu harika resmi boyayalım. Büyüleyici. Ve ne kadar işinize yarar bilmiyorum ama burada istediğiniz bir fotoğrafı bir renk paletine dönüştürebiliyorsunuz. Line art'ınız ve boyamanızı farklı bir katmanda istiyorsunuz ama elle boyamak istemiyor musunuz? Yapmanız gereken şey line art'ınıza tıklayıp onu referans layer'ına dönüştürmek. Ve şimdi de maskelemekten bahsedelim. Bildiğiniz gibi Christina'nın saçları beyazdan sarıya doğru gidiyor ve airbrush'la bunu boyamak ve sonra silmek biraz üşendirici. Onun yerine bununla uğraşmaktansa katmanı alfa kilidine alacağım ve hiçbir şekilde taşmayacak. Alfa kilidi katmana çizilen herhangi bir şey dışında hiçbir yeri boyama demek. Peki ya beyazla sarıyı ayrı katmanlarda nasıl yapabiliriz? Yeni bir katman açıyorum. Alttakiyle birleştirip ikisini grupluyorum. Sonra işlem yapacağım katmanı kırpma maskesi ekliyorum. Artık en alttaki katman haricinde hiçbir yere boyama yapamayacağım. Ve gördüğünüz gibi iki katman da apayrı yerlerde. Şimdi farklı bir şey deneyeceğiz. Katmanı çoğalttım ve temizledim. Ardından farklı bir renk ekliyorum.
Bunu gösterme sebebim farklı layer'lar ekleyebilirsiniz ve hiçbir şekilde taşmaz. Ayrıca karşılaştırma yapmak için de iyi bir yöntem oluyor. Şimdi iki parmağımla sıkıştırarak tek bir katman haline getirdim. Evet, bu Nosebleed emotunu çok beğendim ve şimdi sunucuya ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi farklı uzantılarda da indirebiliyorsunuz. Açıklamadan sunucuya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan etkinlik duyurularını yapıyoruz. Mırrrr. Evet, bir çizim programından bahsederken Liquify'dan bahsetmesek olmaz. Türkçe'de akışkanlaştır olarak geçiyor ama bu arkadaşlar resminizdeki hatalarınızı resminiz bittikten sonra veya resmi yaparken düzeltmenizi sağlayan mükemmel bir özellik. Az önce gösterdiğim teknikle beraber şimdi ışık ekleyeceğiz. N tuşuna basarak katmanın blending modlarını açıyoruz ve ekleye alıyoruz. Arkadaşlar hemen hemen her programda maskelemek ve blending modlar vardır ve bunları lütfen kullanın. Gerçekten çok fark edecek, artık bas bas bağırıyorum. Şimdi ise Move Tool'u görüyorsunuz arkadaşlar. Katmandaki nesneleri oynatabiliyorsunuz. Bu şekilde çevirebiliyorsunuz aynı şekilde. Aynı zamanda böyle deforme de edebiliyorsunuz. Dövme veya bir kumaş tekstürü eklediğiniz zaman bu sarma işlemi çok işinize yarıyor. Photoshop'ta falan evet, çok güzel oldu. Burada şimdi lasso tool'umuz var. Burada küçük yerlere maskelemek için kullanabiliyoruz. Veya şimdi yüzü seçeceğim ve kopyalayacağım. Yani bunun için de kullanılıyor ve çok işlevli. Hani şu göz kopyalama işi var ya. Ben de şimdi Christina'nın yüzünü kopyalayacağım ve Brian'a yapıştıracağım. Önce çıkarttım, şimdi Move Tool'la yerleştiriyorum. Hani düşünün, gözü alıyorsunuz, deforme ediyorsunuz, başka bir yere yerleştiriyorsunuz ve herhangi bir şey, bir nevi Photoshop yapıyorsunuz ve bu çizimde sizi çok rahat erdiriyor. Peki ya referans penceresinin haberiniz var mıydı? Böyle istediğiniz resmi referans olarak ekleyebilirsiniz. Ve büyük ihtimal çizmeyi beceremeyip trace yapmaya geçeceksiniz. Ama bunun için de bir çözümümüz var. Fotoğraf yerleştirmeyi görürsünüz ama böyle bir seçeneğin olduğundan haberiniz var mıydı? Trace yaptığınız zaman kimsenin videonuzda fark etmesini istemiyorsanız bu yöntemi deneyin. Ah, trace yaptığınız için sizi aşağılayan bir sürü çizerin gizli foyasını ortaya çıkardım. Bu yüzden hiçbir çizer beni sevmez ve sevmedi. <laughs> Procreate demişken animasyondan bahsetmesek olmaz tabii ki. Animasyon desteğini açtığımız zaman aşağıya böyle bir timeline geliyor. Çiziyorum, yeni bir kare ekliyorum ve bir tane daha çiziyorum. Yani çok temel ve basit bir şekilde tasarlanmış arkadaşlar. Animasyon yapmayı bilmiyorsanız bile az buçuk bir şey anlayıp bir şeyler deneyebilirsiniz. Ama şöyle bir saçmalık var ki burada her bir kare bir layer'a denk geliyor. Ondan önce buradan FPS'i ayarlayabiliyorsunuz. Yani saniye başına düşen kare sayısı. Ne kadar arttırırsanız o kadar hızlanır. Az önceki konuya dönecek olursak bunu neden yapmışlar en ufak bir fikrim yok. Aşırı saçma olmuş, gereksiz olmuş. Umarım düzeltirler veya bir alternatif sunarlar. Çünkü animasyon yaparken adım adım yaparız. Önce bir sketch, sonra line art, sonra boyama falan. Bunları da ayrı layer'lara yaparız genel olarak ama burada böyle bir imkanımız yok. En azından bir layer'ı arka plan olarak seçebiliyoruz az önce gösterdiğim gibi. Ve arka plan layer'ına ne çizerseniz bütün katmanlarda da gözükür. Yani buraya o yüzden bir sassy baka. Ve az önce söylediğim video kaydını da bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Hatta videonun sonuna da birazdan koyacağım.
Ama ondan önce birazcık efektlerden bahsetmek istiyorum. Buradan bakın noise atabiliyoruz. Yani bunu abartmayın. Gördüğünüz üzere biraz kaotik ve korkunç oluyor. Yani bu kısma fazla anlatabileceğim bir şey yok. Çünkü biraz göz kararı ekleyeceğiniz şeyler ve bu bahar çok güzel gözüküyor. Şöyle Speed Paint eşliğinde birazcık daha konuşmak istiyorum. Procreate'i önerir miyim? Öneririm arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve anlaşılır yapmışlar programı. Çok güzel. Animasyon konusunda beni biraz hayal kırıklığına uğrattı ama güncelleme gelecekmiş diye biliyorum. Onun dışında size sormak istediğim bir soru daha var. Bunu Discord üzerinden sormuştum ve güzel bir oylama aldı. Sizce karakterlerimin hikayelerini arkada resim eşliğiyle anlatacağım bir seri yapayım mı? Yani böyle bölüm bölüm olacak ve çünkü hani soruyorsunuz ve ben de diyorum ki sonra yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyorum. Ama animasyon çıkarabilecek halde değilim şu an yani ve o bayağı bir zaman alabilir. Ben de böyle hani bir hikaye anlatımı gibi, bir podcast gibi paylaşsam mı diyorum. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda paylaşın çünkü ne yapacağımı ben de pek bilmiyorum açıkçası. Onun dışında bu video sevilirse eğer belki bunun Ibis Paint versiyonunu falan da yapabilirim. Çünkü çok fazla Ibis Paint kullanıcısı var ki ben de eskiden onlardan bir tanesiydim ama sonunda bıraktım. Bırakalı 2,5 yıl vesaire oluyor. Hani neler gelişti hiçbir şey bilmiyorum. Onun için araştırma yapmam gerekecek birazcık. Ama gerçekten dijital çizim yapmak isteyen çoğu insanı taşımıştır Ibis Paint. Yani benim için çok önemli bir yerde kendisi. Herkesin de böyle saygı duruşuna geçeceği bir program olmalı. Biliyorum beni izleyen arkadaşlarımızın çoğu eliyle çiziyor ve Ibis Paint bu konuda fırçalarıyla yardımcı oluyor bayağı. O yüzden teşekkür ederiz Ibis Paint yapımcıları. Ve yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. 8 dakika olsun diye uğraştım ve bu speed paint'i birazcık uzattım. Evet ve boş yapıyorum bunun beraberinde. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.